C H P İstanbul Milletvekili İbrahim Kaboğlu, H D P Grup Başkan Vekilleri Saruhan Oluç ve Meral Danış Beştaş, İYİ Partili Ümit Özdağ'ın C H P, H D P, İYİ Parti ve Saadet Partisi birlikte anayasa taslağı hazırladılar iddiasına ilişkin açıklama yaptı. T V yüzde Ahu Yurt'un sunduğu Sağlı Sollu programında gazeteciler Gürkan Hacır, Barış Yarkadaş, Metin Özkan ve Hadi Özışık, İYİ Partili Ümit Özdağ'ın gündeme bomba gibi düşen iddialarını değerlendirdi. İYİ Parti İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ yaptığı açıklamada İYİ Parti'den iki kişi Akşener'in talimatıyla divandan habersiz C H P, Saadet ve H D P'lilerle birlikte oturup dört ay boyunca seçimlerin ikinci tura kalması durumunda açıklanacak bir anayasa hazırlamışlar demişti. H D P Grup Başkan Vekilleri Saruhan Oluç ve Meral Danış Beştaş, gazeteci Barış Yarkadaş'a yaptığı açıklamada Ümit Özdağ'ın C H P, H D P, İYİ Parti ve Saadet Partisi birlikte anayasa taslağı hazırladılar iddiasını yalanladı. H D P Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç, Barış Yarkadaş'a yaptığı açıklamada biz herhangi bir anayasa çalışmasının içinde bulunmadık, böyle bir çalışmanın içerisinde olmadık. Ümit Özdağ muhtemelen yargı paketiyle ilgili yapılan görüşmeleri karıştırıyor olabilir dedi. Öte yandan Meral Danış Beştaş da Barış Yarkadaş'a yaptığı açıklamada böyle bir çalışmamız yok, Ümit Özdağ muhtemelen iki bin on bir yılındaki tartışmaları hatırlıyor ve karıştırıyor olabilir ifadesini kullandı. Anayasa Profesörü C H P İstanbul Milletvekili İbrahim Kaboğlu da gazeteci Gürkan Hacır'a Ümit Özdağ'ın iddiaları ile ilgili şu açıklamayı yaptı. Bahsettikleri konu iki bin on sekizdeki bir çalışmadan ibarettir. Bu bir anayasa taslak çalışması da değildir. Bu TUSES'in daveti üzerine ortak ilkeler doğrultusunda yapılmış bir görüşme ve rapor çalışmasıdır. Burada anayasa taslak metni herhangi bir şey yoktur. Biz sadece o zaman raporu konuşup değerlendirdik. Bahse konu olan ilk üç madde gündeme gelmemiştir. Bunu parti içi konularda kullanmak istiyorlar. Biz buna taraf olmayacağız. Çünkü ortada herhangi bir anayasa taslağı yok.